Efendim, Türkmenistan'ın girişimiyle Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından ilan edilen Dünya Bisiklet Günü başkent Aşkabat'ta kutlandı. Etkinlikte Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov başta olmak üzere çok sayıda kişi sağlık için pedal çevirdi.
Türkmenistan'ın öncülüğüyle ilan edilen Dünya Bisiklet Günü'nde Aşkabat'ta toplu bisiklet turu düzenlendi. Cadde ve sokaklar bisiklet tutkunlarıyla doldu taştı. Etkinliğe Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov başta olmak üzere Bakanlar Kurulu üyeleri, milletvekilleri, kamu kurum ve kuruluşlarının çalışanlarıyla öğrenciler katıldı. Toplumda sağlıklı yaşam biçiminin yerleştirilmesi ve çevre bilincinin geliştirilmesi amacıyla düzenlenen bisiklet turu, Kopet Dağı eteklerinden başladı, Aşkabat'ın merkezinde Ruhiyet Sarayı'nın önünde son buldu. Halkın refahı ve mutluluğuyla toplum sağlığı arasında uyumlu bir ilişki olduğu düşüncesiyle çevre için en uygun ulaşım aracı olan bisiklete Türkmenistan'da büyük önem veriliyor.